Gri renkteki o stratus bulutları, kurşun renkteki stratus bulutları üzerime doğru geldi ama arkası biraz daha yüksek ve açık gözüküyor. Bakın gök gürültüsü var. Yağmur birazdan bastıracak. Ben de bir mola vereceğim. Hem karnım acıktı, yanımda getirdiklerimi yiyeceğim. Bir de şu kayınlığı görünce dayanamıyorum zaten. Hem ağaçların yapraklarından dolayı biraz daha koruyacak beni. Bir de üstümü bir an önce bir şeyle örtüp altında ateş yakacağım. Çay yapıp içeceğim. Yağmurun kokusu uzaklardan geliyor. Değdiği toprak ve kırdığı çiçek ve açık havanın kokusu göğe karışmış. Esen yelle birlikte etrafa yayılıyor. Ve yağmurla da başka bir yere çöküyor. Yine kendime kayın ağaçlarının arasında güzel bir yer buldum. Yanımdaki hafif ve su geçirmez kılıfla yağmur dinene kadar kalacağım güzel bir barınak yapacağım. Sabah nerelerdeydim, şimdi neredeyim? İnsan hareket edince kendisini güçlü hissediyor. Çünkü hareket ettikçe doğanın değişen yapısına ayak uydurmak için sürekli çalışıyoruz. Beden ve akıl sürekli çalışıyor. Ama bu gezme araç içinde değil. Ayaklar üzerindeyse ancak bunu hissedebiliyoruz. Bulutların durumuna göre hava tahmininde bulunuyorsunuz. Arazinin şekline göre korunuyorsunuz. Isınmak ve karnınızı doyurmak için ışık olsun diye koruyabileyim diye ateş yakıyorsunuz. Size hizmet eden kimse yok. Her işi kendiniz yapıyorsunuz. Hayatın temeli zaten bunun üzerine kurulu değil midir? Barınma ve iaşe. Siz çalışırsanız karnınız da doyar. Başınızı sokacak bir yeriniz de olur. Serbest hareket edebilme imkanım olduğu için, daha çok kendim olabildiğim bir yer olduğu için tabiatı çok seviyorum ben. Bir yandan şiddetli bir ışık sonrasında gürleyen bir gök, öte yandan ona salladığı ağaçların yapraklarından çıkardığı sesle ona karşılık veren rüzgar ve çadırımın üzerine düşen yağmur tanelerinin çıkardığı ses, burada şu an hissettiğim içimdeki huzuru ve mutluluğu hiçbir şeye değişmem.
Bunun iyice gergin olması lazım, suyu geçirmemesi için. Şöyle buraya attığım düğümler de ayarlanabilir düğümler. Bakın oradaki şunu istediğim mesafeye sıkıştırarak çekebilirim. Çok kolay atılır, çok kolay çözülür ve geri kaymayan düğümler. Ne kadar gergin olursa o kadar çok su tanecikleri kayacak üzerinde. Ateş yakacağım. Ateşin etrafına farklı bir düzenek kuracağım. Kendime çay yapacağım. Yanında getirdiklerimi yiyeceğim. Bu yağmurun sesinde muhteşem. Ateşin etrafına düzenek yapacağım şimdi. Belli bir yükseklikte asma düzeneği kuracağım. İki tane çatallı dala ihtiyacım vardı. Şu ikisini buldum. Devrilmiş bir ağaçtan dallarını aldım. Şuradan keselim. Yağmurlu bir havada dağdaysanız şayet, dağda kalıyorsanız tepe olan yerlerden mümkün olduğu kadar çukurlara inmek lazım. Ve tek ağaçlı bölgeden ziyade ağaçların biraz daha fazla olduğu ve çukurun içinde olan birikmiş ağaçların olduğu yerde durmakta fayda var. Açık arazide kesinlikle hedef olabilirsiniz ve yüksekte. Üzerinizdeki bütün metalleri de ayrı tutmanız gerekir. Şu an burası gayet güvenli, emniyetli, iyi dren edilmiş bir yer. Çok şiddetli yağmur da yağsa fırtınanın da olduğu bir durumda sel götürmeyecek de bir yer. Şimdi bunu yere çakacağım için tepeden düz kesmiyorum. Şöyle 45 derecelik bir açıyla kesiyorum. Bunun en sağlam yerini bulacağım önce. Vurduğumda şurası. Buraya vurduğum zaman bakın yerden sekiyor. Bunu da vursam üzerine doğru düzgün kesmeyecek. Şu noktada şuraya koyuyorum. Ve 45 derecelik bir açıyla. Şöyle. Bunu da şuraya yaslayalım ve biraz daha ağzını Şimdi çakması daha kolay. Şu ağzını da bir düzeltelim. Evet. Şöyle alalım. Şimdi diğerini de aynı boyda hazırlayalım. Şahane oldu değil mi? Şöyle ateşi yakacağız. Şimdi bunu ateşin üzerine böyle bir düzenek yapıp asacağım. Şu yaptığım düzeneğin üzerine bunu asacağım. Alttan da çaydanlığımı tutacak bir çengel olması lazım yine. Tam ters tarafa doğru. Normalde ağaçların dalları böyle uzuyorken sürekli göğe ermek diye bir laf vardır. Ağacın dalı sürgünü sürekli gökyüzüne bakacak. Yani hep dal yukarı doğru giderken yandan çıkan ince dallar da yukarı doğru gidiyor. O yüzden ters dal bulamazsınız. Ben de iki tane aynı şekilde olan dalı birbirine ters ekleyeceğim şöyle. Şöyle yapacağım. Kayın ağaçları, kayın dalları. Eğer işinizi kolaylaştırmak istiyorsanız etraftaki bütün her şeyi kullanmak durumundasınız. Bu elimde bayağı sallanıyor ve güç sarf ediyorum. Şuraya sıkıştırıyorum bunu basarak. Ayağımı da buradan baskı uygulayarak sadece elimi dengede tutuyorum şunu. Yerinden oynamadan çok rahat testereyi kullanabiliyorsunuz böyle. Burası da kesildi.
Ateşin üzerine şimdiye kadar belki de 20 çeşit düzenek yaptım. Bu düzenekler tamamen ne kadar şey görmemle, ona dokunmamla, iç dünyamla ve el becerimle alakalıydı. Her yiğit ayrı yoğurt yiyebilir. Ama şimdi bu koşullarda canım hem biraz ateş başında bıçak kullanmak hem de ağaca dokunmak istedi. Bakalım aklımdan geçeni uygulamada başarabilecek miyim? Şimdiye dek çok şey denedim. Çok da yanıldım. Ama asıl öğrendiklerim bu yanılgılardan sonra olmuştur. Çünkü daha çok dikkatimi vererek yapmışımdır ikinci ve üçüncü denemelerim sonrasında. Yağmur azaldı ve ateşin sesi yükselmeye başladı. Rüzgarda durunca ateşte genleşip çatırdayan odunların kayın yapraklarında yankılanan sesi muhteşem. Çayın lezzeti aslında yolda başladı. Tabiatın hareketiyle demlendi ve tatlandı. İçine konan herhangi bir bitki ise bu lezzete katkıda bulunuyor. İnsanın kendi yaptığı iyi bir işten daha lezzetli ne olabilir ki dünyada? Ben bir şeyden kaçmıyorum. Öyle bir şeyin içine dalıyorum ki bana sonsuz öğretisi olan ve her başladığım yeni bir gün için içime heyecan ve enerji yükleyen.